Hello dear students and welcome to the English class. Today we are going to study so and neither together. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle so ve neither işleyeceğiz. Türkçe'de benzer bir kullanımımız var. Daha kolay öğreneceğinizi düşünüyorum. Birlikte başlayalım. Olumlu cümlelerde ben de sen de gibi anlamlar ifade etmek için so neither gibi ifadeler kullanılmaktadır. Yani ne demek ben de sen de? Karşıdaki insanın düşüncesini onaylamaktır. Yani senin düşünceni ben de onaylıyorum, senin düşüncenle aynı düşüncedeyim gibi ifadeler aslında. Şimdi önce so'yu işleyeceğiz. Daha sonra da neither'la devam edeceğiz. Evet, so nedir? Ben de anlamı ifade etmek için kullanılan bir yapıdır. Burada dikkat etmemiz gereken bir önemli nokta var. O da nasıl kullanıldığı, yani cümle içerisinde nasıl bir yapıya sahip olduğu. Diyor ki önce so, sonra cümlenin zamanına uygun olarak yardımcı fiil ve ardına özne kullanılacak. Yani aslında burada bizim devrik bir cümle yapımız olacak. Şimdi daha iyi anlayacağız örneklerden. Şimdi bize bir cümle verecek. Biz o cümleye karşılık ben de demek isteyeceğiz. Yani verilen cümlenin aynı fikirde olduğumuzu söylemek isteyeceğiz. Bakalım. My father is a teacher. Babam öğretmendir. Okey, bakalım. Ne demişti kuralımızda? Biz so'yu kullandıktan sonra oradaki kullanılan zamanı uygun olarak getirmemiz gerekiyor. Yani burada geniş zaman kullanıldıysa, örnekte görüldüğü gibi is, burada da ben kendime göre uygun olan yardımcı fiili kullanmak zorundayım. Ama zamanını eş bir şekilde benzer yapmalıyım. Burada geniş zaman kullandım. O zaman burada da geniş zaman kullanmam lazım. My father is a teacher. Babam öğretmendir. Ne dedik? So'yu kullandık. Yine zamana uygun olarak yardımcı fiilimizi getirdik. En son özne. O zaman şu gördüğümüz cümle bizim devrik cümlemizdir. Ve ben de anlamına gelir. Olumlu bir düşünce katkısıdır. Yani karşıdakine düşüncesine olumlu bir şekilde katılıyorum. Ben de öyleyim demek istiyor. Devam edelim. Başka bir örnek var. They came early yesterday. Okey, yine bakalım. Burada çok güzel bir e, soru yapısı var aslında. They came early yesterday. Came. Okey. Dikkat etmemiz gereken bir nokta burada. Ne diyor? Dün erken geldiler. Ne demiştik? So'yu kullandıktan sonra, yani bizim konumuz so.
Sonra ardına gelecek olan yardımcı fiil zamana uygun olarak gelmeli. Peki burada biz, biz de demek isteyeceğiz. O zaman öznemiz de biz. Orada sıkıntı yok. Ama burada kullanılan zaman zarfımız, zaman ifademiz bizim geçmiş zaman olduğu için biz o zaman geçmiş zaman yardımcı fiili did'i kullanmamız lazım. O zaman did çok önemli. Devam edelim. I have been to England twice. İngiltere'de iki kez bulundum. Yine bakalım, ben de benim kardeşim de demek, pardon, onun kardeşi de demek isteyeceğiz. Buradaki özneyi değiştirebiliyoruz. His sister. O zaman hangi özneye giriyor? She öznesine giriyor. Burada sıkıntı yok. So'muzda da sıkıntı yok. Tek bizim uğraştıracak kısım şu ortadaki yardımcı fiil kısmı. Onu neye göre yapacağız? Bizim katıldığımız düşüncemizi cümlemize göre yapacağız. Burada perfect tense kullanılmış değil mi? Present perfect var. O zaman ben de burada present perfect tense'in yardımcı fiili olan have veya has'i kullanacağım. His sister'da she öznesi olduğu için has mi kullanacağım? Have mi? Tabii ki de has kullanacağım. Peki neither nedir? Bir kişinin kendisinin bir başkasının yapmamış olduğu bir şeyden bahsettiğinde bir kişinin kendisi ya da bir başkasının aynı şeyi yapmamış olduğunu kastetmek. Ne demek bu? Yani bir önceki so'da işlediğimizde olumlu bir düşünce vardı ve biz ona katılıyorduk. Burada ise tam tersi olumsuz bir düşünceye ben de değilim, sen de değilsin, o da değil gibi olumsuzluk içeren bir yapımız var. Bakalım, yine aynı kurallar burada da geçerli. Neither yani so yerine neither kullanıyoruz artık. Neither'dan sonra yine cümlemiz devrik yapıda olacak. Devriği nasıl yapıyorduk? Hemen ardına uygun olarak hangi zaman kullanıldıysa onun yardımcı fiilini getiriyorduk. Neither am I. Bakalım, my father is a teacher. Babam öğretmen değildir. Ben de değilim. Az önce so am I diyorduk. Olumlu bir cümleydi. Bu sefer ben de değilim deyip yine düşüncesine katılıyor ama olumsuzluk içerdiği için ben de olumsuz bir şekilde katılıyorum demek istiyoruz ve bu yüzden de isn't geniş zaman yani şimdiki zaman yardımcı fiili. O zaman ben burada da şimdiki zamanla ilgili bir yardımcı fiil kullanmak zorundayım. I don't want to be a doctor. Doc, doktor olmak istemiyorum. Yine bakalım neyi inceleyeceğiz? Zamanımızı. Neither'la başlıyoruz zaten. Ve burada brother'ını almış, erkek kardeşini. He öznesi değil mi? My brother. O zaman neither kullandık. Yine devrik yapıyoruz. Devriği nasıl yapıyorduk? Neither'dan sonra uygun olarak yardımcı fiil getiriyorduk. I don't want present, present, present simple yani simple present tense geniş zaman. O zaman ne yapıyorum? Yine geniş zaman yardımcı fiilini getiriyorum.
My cat can't swim. Benim kedim yüzemez. Yine benimki de diyeceğiz. Bakın yine neither ve öznemiz değişmiyor yerleri. Burada ne yapıyorduk? E, can't kullanılmış. Benimki de yüzemez diyorum. Ve ne yapmış? Olumsuz bir şekilde katılıyor. Can yardımcı fiili kullanıldığına göre burada ne yapıyoruz? Yine can kullanıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. O da şuna dikkat edelim her zaman için. Öncelikle şuraya geri dönelim. Burada can yardımcı fiili olumsuz bir şekilde almıyoruz. Yani normalde so'da ben ne yapıyordum? Cümle olumluydu, olumlu bir şekilde ben de diyordum. Ama burada bakın zaten neither kendisi olumsuzluk eki içerdiği için can't değil can şeklinde geliyor. Bir önceki slaytımıza gelelim. Aynı şekilde. Bakın I don't want. Baktığım zaman olumsuz bir cümle. Fakat burada ikinci cümlede bir olumsuzluk eki yok. Neden? Çünkü neither zaten olumsuzluk içeren bir yapı. Tekrardan not eki kullanmıyoruz. Burayı da söyleyelim. Thank you for listening to me. I hope we will see each other in the next video. Thank you. Take care of yourself. Bye bye.